Başlamak.
Günaydın kıymetli dostlarım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Allah'a şükür olsun hocam.
Allah afiyet versin. Arkadaş, bu kadar güzeli bir araya nasıl getirdin abi?
Ee, hocam Allah razı olsun gençlerimizden.
Heh.
Bu güzellik sizin sayenizde. Ee, izliyoruz, takip ediyoruz.
Estağfurullah dostum.
Bir gidelim ziyaret edelim Hacı abiyi.
Evet.
Geldik buraya. Bu arada hep bir araya gelmiş olduk. Şükür ya Rabbim ya.
Hoş geldiniz. Şeref
Hoş bulduk Hacı abi.
Mekan güzel,
verdiniz bize.
Teşekkür ederim.
yer güzel.
Evet abi.
Her şey güzel. Çıkın çıkın gelin.
Elhamdülillah. Teşekkür ederim. Evet. Arkadaşlar. E, Tuğçe Hanım'a gidiyoruz. He pardon, özür dilerim Sıla Hanım'a.
Vallahi çok güzel yer.
Evet.
Hepiniz gelin, çıkın. Memnun kaldık biz. Hizmet, güler yüz.
Damadı göstereyim mi?
Göster.
Damat ateş ediyor sabah sabah yine. Allah'ına kurban. Hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun, şifa olsun.
Teşekkür.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için. İnşallah yazın yine bekliyoruz sizleri. Görüşmek dileğiyle. Afiyet olsun.